Kahramanmaraş'ı basketbol liginde başarıyla temsil eden Kipaş İstiklal Spor, liderlik yolundaki önemli karşılaşmada Göztepe'yi 78-75 mağlup ederek zirveye yükseldi. Baştan sona çekişmeli geçen mücadelede Kipaş İstiklal Spor, üstün performans sergileyerek kritik bir galibiyete imza attı. Maç boyunca her iki takım da kıyasıya mücadele ederken, son dakikalarda üstünlüğü ele geçiren Kahramanmaraş ekibi parkeden zaferle ayrıldı. Bu galibiyetle ligde liderlik koltuğuna oturan Kipaş İstiklal Spor, şampiyonluk yarışındaki iddiasını bir kez daha ortaya koydu.
Muhteşem bir maçtı gerçekten, yani bu sene başına kurulduğumuzda yani kimsenin böyle umursamadığı, böyle bize zaten yeneriz dedik, ev takımdık. Bugün final grubunun birincisiyiz. Bu şehir basketbol birinci liginin en güzel takımı olacak inşallah. Çıkmamıza çok az kaldı. Allah'ın izniyle yükseleceğiz. Allah'ın izniyle çok güzel günler göstereceğiz. Bu şehir basketbol şehri. Bunu bugün herkese ispatladık. Allah'ın izniyle çok güzel şeyler olacak. Biz gerçekten çok güzel bir şehiriz. Çok güzel bir şey, halka sahip olan bir şehiriz. Serdar abi sen de biliyorsun. Yani ne bir küfür edildi, ne sahaya bir şey atıldı. Adam akıllı maç izledik. Ya muhteşemdi, her şey çok güzeldi. Bugün buraya gelen herkese çok teşekkür ediyorum.
Valla çok mutluyuz. Basketbol takımımız başarılı bir sezon geçirdi. İnşallah şampiyon oluyoruz. Halkımız da çok sevdi bu işi. Bizler de Kipaş Holding olarak her zaman desteğimizi sürdüreceğiz. İnşallah gelecek yıl daha da başarılı oluruz diye düşünüyorum. Sağ olun.
Vallahi sezonun başında hep en korkulan Göztepe, en korkulan Göztepe diyorlardı ama hiçbir şey olmadıklarını gördük burada. Zaten böyle yani tekrardan atmosfer mükemmeldi geçen hafta gibi. Böyle oldukça dümdüz yola devam inşallah, hep yukarı hep yukarı.
Ağlıyorum. Keşke babam da bugünü görseydi. En çok ona ağlıyorum. Bu galibiyeti ben babama geçen sene 24 Temmuz'da kaybettiğim babama armağan ediyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. İkincisine gelirsek bugün bizim Göztepe'ye karşı 13 sayılık bir dezavantajımız vardı ilk maçtan. Bu kapanırdı. Özellikle hakemlerden bir tanesi boyu kısa olan, ismini vermek istemiyorum. Onun sayesinde olmadı. Bu çocukların bugün bu emeğe çalındı. İlk önce bunu söyleyeyim ama bizim artık bu dakikadan sonra kendi elimizde her maçımızı kazanırsak şampiyonuz. Sonunda getirecekler inşallah. Buraya kadar çok iyi getirdiler. Yani ben en başından beri söylüyorum. Belki İstiklal Spor gelecek sezon bir üst ligde mücadele edecek ama yeni kurulmuş bir takımın Bu kadar net bir şekilde, bu kadar kusursuz bir şekilde ilerlemesi normal değil. Bu yaptıkları başarının büyüklüğünü gösteriyor. Maraş galibiyete alıştı ama bunlar her zaman sürmeyecek. Bunu bugün söylemek çok önemli çünkü en yüksek olduğumuz gün bence. Duygusal olarak, sevinç olarak gelecek sene bu böyle devam etmeyebilir. Ama bu tribünler bugünkü gibi dışarıdan en az hepimizi 10-15 kişinin aradığı şekilde dolu olması lazım. Bu takıma destek olunması lazım. Ben herkese çok teşekkür ediyorum.